Oğlum düşünsene. Eve bir giriyoruz, teyze bizimkileri yemiş ha.
Tövbe tövbe ya. Demesene oğlum şöyle şeyler. Zaten sabah zor ettim senin yüzünden.
Oğlum tamam takılıyorum ya. Ben de aslında sevdim, tatlı kadın ha.
Belki kendi kendine gitmiştir. Dur bakalım. Bismillah. Günaydın.
Günaydın.
Gitmemiş.
Nuran, benim rafadan olsun yumurtam, değil mi kızım? Ay senin bu kardeşinleri çok ağır. Nasıl katlanıyorsun sen bunu anlamıyorum.
Ömer, ya bir tane yumurtamız kaldı. Onu da Ömer'e yapacağım. Ne yapayım?
Bir tane mi yumurtanız var? E niye söylemiyorsun kızım? Ben ne güne duruyorum burada? Eh Nuran, ah! Bir öğrenemedin gitti be kızım. Eksiğin gediğin varsa bana söylemeyi öğrenemedin gitti. Allah Allah.
Oha. O ne ya?
Al şununla git yumurta al da gel. Aa, dışarı çıkmışken benim ilaçlarımı da alıver. Sende reçete vardı değil mi? Hani geçen seferden kalma. Ha?
Teyze ATM makinesi çıktı.
Teyzeciğim biz kaldıralım bunları.
Niye?
Yok ortada kalmasın bu değil mi? Kaldıralım bunları.
Allah Allah.
Hem kimin parası bu?
Ne demek kimin parası? Benim param, sizin paranız.
Yok bizim değil de. Neyse. Bunlar ortalıkta durmasın. Asiye sen de yumurtayı ikiye bölüştür. Kahvaltıdan sonra biz o yürüyüşe çıkalım artık.
Ne yürüyüşü oğlum? Nereye gidiyoruz?
Ömer, bence daha fazla kandırmadan söyleyin.
Sevgi teyze, karakola gideceğiz.
Hı?
Hani seni arayan bir ailen falan varsa burada olduğunu bilsinler.
Ne ailesi oğlum? Ailem sizsiniz. Ay ne saçmalıyorsunuz siz karakol falan ya? Gitmeyeceğim.
Teyzeciğim bak zaten seni dün gece de getirecektik ama uyuyakaldın diye vazgeçtik. Ya belki sizi aileniz de arıyordur hem yazık değil mi onlara?
Sen beni anlamıyor musun Nura? Bak, herhalde senin kafan çalışmıyor. Beni çok sinirlendiriyorsunuz böyle konuşarak. Ay gitmeyeceğim karakola falan. Nereden çıkarıyorsunuz karakola, hapishaneye? Ay polisi falan istemiyorum <laughs> diyorum.
Gerçek Nuran'ı söylüyor. Sen takılma.
Ömer bir gelsene ya sen. Teyzeciğim tamam.
Al teyze. Ömer ben bu kadının yanındaki paradan çok korktum ya. Yani inşallah değildir de ya suçluysa?
Vallahi ben de düşünmedim değil. Durduk yere belaya düşeceğiz diye çok korkuyorum Asiye ya.
Bir de ben polise gitmem diye bas bas bağırıyor. Biz kocaman kadını nasıl karakola getireceğiz ki?
Hiç bilmiyorum Asiye. Ama bu mevzunun rengi değişiyor, uyandırayım ha.
Asiye, şirketten mesaj var. Yine aynı markette çalışan istiyorlar bir kişi. İster misin gitmek?
Sen niye gitmiyorsun?
Kızım sen git ya. Baksana boğaz sayınız katlanarak artıyor her geçen gün.
Doğru söylüyorsun, tamam giderim.
İyi tamam yazıyorum bir saate gelir diye.
Tamam. Giderim dedim de nasıl olacak?
Sen git işine, ben kalırım teyzeyle. Sakinleşince de bakarız artık ne yapacağımızı.
Yani ne yapmamız gerektiği belli. Polise gideceğiz ama nasıl onu düşünürüz.
Aynen. Düşüneceğiz artık.
Abla, bu Süsen ablanın aldığı peynir çok güzelmiş. Bitince tekrar alalım mı?
Alırız ablacığım.
Ömer. Teyze ne olacak? Ne yapacaksınız?
Biraz daha düşüneceğiz. Ha, Asiye işe gidecek, ben teyzeyle kalacağım. Senin bir işin var mı bugün?
Ha, benim işim var vallahi. Annemin yanına gideceğim. Görüş günü bugün.
Ha. Ben o zaman bir dahakine geleyim.
Halbuki biz kalksak mı, ne yapsak?
Teyzem, biz gidiyoruz, sonra görüşürüz, tamam?
Güle güle Mahmutcuğum. Annenlere selam söyle.
Aleykümselam. Onlar şimdi Paris'teler.
Ha.
Gelsinler ben söylerim. Aybike koş.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.